Sevgili Oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Oğlaklar, Ağustos iki bin yirmi iki yayınına hoş geldiniz efendim. Evet, klasik hatırlatmamla başlayacağım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen oğlaksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen oğlaklar, yirmi üç Ağustos'a kadar Güneş Aslan Burcu'nda olacak. on iki Ağustos itibariyle Venüs de Aslan Burcu'nda olacak. Demek ki hem Güneş hem Venüs sekizinci evinizde olacak. sekizinci evin konuları nedir efendim? Paradır her şeyden önce. Venüs de finansal bir gösterge olduğuna göre sadece aşkla ilgili değil Venüs. Aslında finansal bir destek de var orada. yirmi üçüne kadar odağınız tamamen parada. Finansal konularda, ailenizle ortak harcamalar, iş ortaklıklarınız varsa oradaki para trafiğinde. Tabii ki kredi kartları, kartlar, miras, nafaka, sigorta, her türlü finansal konuda bir odağınız var. Sanki gelecek paralar var gibi duruyor Venüs'ün de desteğiyle. Bu anlamda gayet hoş gözüküyor. Finansal kararlarınız, finansal programlarınız son derece dikkat çekiyor. Odağınız tamamen parada gibi duruyor. Sağlık evidir sekizinci ev. Venüs orada sağlığınıza bir destek olacaktır. Ayrıca okült konularla çok ilgilenebilirsiniz bu ay. Astroloji, kukai, enerji konuları ya da bir psikoloğa gitmek isteyebilirsiniz. Danışmanlıklar alabilirsiniz. Bu anlamda da son derece besleyici olabilir. Gelelim dolunayımıza. Efendim on iki Ağustos'ta Satürnyen Kova Dolunayı gerçekleşecek. on dokuz derece Kova burcunda. Demek ki on iki Ağustos civarı dolunayın ışığı Kova burcu konularını, sizin haritanızda ikinci ev konularını aydınlatacak. İkinci evin konuları nedir? Bir para, iki kariyer. Demek ki bu konularda bazı gelişmeler olacak on iki Ağustos civarı. Bir kere maddi tablonuz netleşecek. Finansal anlamda nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini artık daha iyi biliyor olacaksınız. Bir para gelebilir. Finansal tablonuz netleşebilir. Finansal anlamda bu dolunay size iyi gelebilir. Bir de kariyer anlamında iyi gelebilir. Yeni bir iş alabilirsiniz. İş hayatınızla ilgili bir şeyler netleşiyor olabilir. Bunlar son derece dikkat çekebilir. Fakat bu dolunay bir Satürnyen Kova dolunayı. Satürn'ün olduğu yerde sorumluluk ve sınav vardır. Bazılarınıza yeni bir iş sorumluluğu, yeni bir finansal sorumluluk gelebilir ya da bir finansal sınavınız da olabilir. Kariyerle ilgili bir sınav döngüsü de başlayabilir. Bu tamamen artık sizin kendi şahsi doğum haritanızdaki transitlerle ilgili, yani haritanızdaki gezegensel yerleşimlerle ilgili daha doğrusu.
Şimdi devam edelim. yirmi üç Ağustos itibariyle Güneş Başak Burcu'na giriş yapacak, dost burcunuza, dokuzuncu evinize. Bu da demek oluyor ki yirmi üç Ağustos itibariyle dokuzuncu ev konuları ön plana çıkacak. E şimdi dokuzuncu evin konuları pek bir geniş. O yüzden örneklerle gideceğim ki her birinizi bir yerden yakalayayım ama şu kesin ki yirmi üç itibariyle hepiniz şöyle bir hayatı gözden geçireceksiniz. Hayat felsefeniz, yaşam felsefeniz, efendime söyleyeyim inançlarınız, hayata bakış açınız, bunlar ön plana çıkacaktır bir kere. Bu bir, bu cepte. İkincisi, bazılarınızın yurt dışı bağlantılı konuları olabilir. Yurt dışı ile ticaret, yurt dışına taşınma, yurt dışından gelecek haberler, yurt dışında yaşayan tanıdıklarınızla iletişim, yurt dışına okumaya gitme gibi konular olabilir. E, dokuzuncu ev genel olarak eğitim konuları, bazılarınızın eğitimler, sınavlar, akademik konuları olabilir. Bunlar çok dikkat çekmeye başlayabilir. Dokuzuncu ev demek mahkemeler demek, davalarınızla ilgili konularda bir hareketlenme olabilir. Dokuzuncu ev benimkisi gibi yayıncılık işleriyle uğraşıyorsanız yayıncılık konularında bir hızlanma olabilir. Ve dokuzuncu ev seyahatler evidir. Belki de bazılarınızın seyahat konuları var. Ve son olarak dokuzuncu ev eşimizin akrabalarıdır. Şayet evliyseniz eşinizin akrabalarından bir haber gelebilir, onlarla bir gündeminiz olabilir. Bu şekilde de çalışabilir açıkçası. Gelelim Mars'ın hareketlerine. Bu ay Mars Boğa burcunda ayın yirmisine kadar. Temmuz ayında da zaten Mars Boğa'daydı. Ağustos'ta da Mars ayın yirmisine kadar Boğa'da olacak. Demek ki beşinci evinizde olacak. Aslında baktığımızda yükseleninize üçgen açı yapıyor. Bu bir destek açısıdır. Eforunuz, mücadeleniz gayet güzel. Tabii ki eforunuz beşinci ev konularında ayın yirmisine kadar. Yani aşk hayatınızda, varsa çocuklarınızda, yatırımlarınızda, finansal konularınızda ve yaratıcı konularınızda Mars beşten geçerken bir hayli çapkın yapar insanı. Dolayısıyla biraz aşk hayatınız hareketlenebilir ya da hali hazırdaki ilişkiniz için mücadele veriyor olabilirsiniz. Varsa çocuklarınız, çocuklarınızın gündemleri biraz yorabilir. Çocuklarınızla ilgili gündemler ön plana çıkabilir. Belki yatırımlarınızda aklınız, finansal konularda bunlar tabii ki dikkat çekebilir. Yaratıcılık ve kreativite anlamında çok güzel bir geçiş. Kreatif yönleriniz varsa işte söz yazarım, beste yaparım, resim yaparım, ne bileyim tasarım yaparım. Bu anlamda çok güzel bir geçiş olabilir. Aslında spora başlamak için güzel olabilir. Eğer böyle bir isteğiniz varsa o anlamda güzel bir destek olabilir. Gayet güzel. Ve yirmi Ağustos itibariyle Mars İkizler Burcu'na girecek ve artık orada uzun sürede kalacak. Çünkü Mars sonbaharda İkizler Burcu'nda retro yapacak. Tabii ki onunla ilgili ek bir yayın çekeceğim ve bunu yayınlayacağım ama henüz değil. Buna daha zaman var. Ekim sonu filan bu çünkü.
Dolayısıyla şimdi bu ay açısından bakalım. yirmisi itibariyle Mars ikizlerde altıncı evinizde. Demek ki artık eforunuz altıncı ev konularında. altıncı evin konuları nedir? İş ortamı, kariyerimiz, sağlığımız, ev hayvanlarımız, günlük planımız, programımız, rutinlerimiz. Şimdi bir kere Mars altıya geçiyorsa Allah Allah siz çok çalışacaksınız demektir. yirmisi itibariyle işler acayip yoğun olacak demektir. Fakat Mars'ın da etkisiyle iş ortamında gerilimler olabilir, sakin. Ha çalışmıyorsanız da günlük planınız, programınız çok yoğun olacaktır. Her şeye yetişmeye çalışabilirsiniz. Hizmet aldığınız insanlara dikkat edin. İşte kuaförünüz, şoförünüz, astroloğunuz vesaire. Onlarla gerilmeyin. Bunlara dikkat edin ve sağlığınıza dikkat edin. Yani yirmisi itibariyle sağlık konuları ön plana çıkmaya başlayabilir. Bir ev hayvanınız varsa da ona çok iyi göz kulak olun. Camı çerçeveyi kapayın. Onunla ilgili bir sıkıntı yaşamayın lütfen. Evet sevgili yükselen oğlaklar, Ağustos adına benden bu kadar. Yepyeni yayınlarda görüşmek ümidiyle izlediğiniz için müteşekkirim. En derin sevgi ve saygılarımla.